Hastamız futbol oynarken elinin üstüne düşerek elini yaralıyor ve ödem durumu ve burkulma durumu oluyor. Normalde hastamızın skafoid kemiğinde bir problem var. Yani baş parmağına en yakın olan kemik. Ben birazcık daha uzaklaşarak aslında onların da ağrılı olup olmadığını, hareketlerinin yeterli düzeyde olup olmadığını da kontrol ediyorum. Ultrason ve yüksek yoğunluklu lazer tedavisinde aynı zamanda ödem azaltma yönünde de bir mod olduğu için bu tedavilerden kullanıyoruz ve teknolojiyi de fizik tedavi programımıza entegre ediyoruz. Hastamızın aynı zamanda tendonlarında hassasiyet ve ağrı da olduğu için friksiyon masajı gibi tekniklerle de yine iyileşmeyi destekliyoruz. Oradaki hassasiyeti azaltmaya çalışıyoruz. Ağrınız var mı?
Yok, biraz var.
Kemiklerin hareketliliğini artırmak için eklem mobilizasyonları yapıyorum. Burada bileklerde küçük küçük kemiklerimiz var. Şimdi de sakatlanma sonrası ikinci olarak oluşan kas gerginliklerini çözebilmek için kasları üzerine masaj yapıyorum. Aynı zamanda kas gevşetme teknikleriyle birlikte yine eklem mobilizasyonları yapabiliriz.